Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patatesli tavuk yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan patates bu şekilde doğrayacağız patateslerimizi. iki adet tavuk. Tavuk poşetine birazcık una, salça koydum arkadaşlar. Bunun içine ben üç çorba kaşığı kadar, yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koydum. İlk önce baharatlımı zeytinyağının içine atacağım. Baharatımın içinde kimyon, kekik, köri, tuz ve pul biberi var. Bunları karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi de patateslerin baharatını, aynı şeylerimiz, baharatlarımız burada var arkadaşlar. Sadece fark olan içine birkaç nane attım. Bunu da güzelce karıştıracağım. Patateslerimiz baharatlı arkadaşlar. Şimdi onları beklemeye bıraktım. Şimdi tavuğumu harcını süreceğim. Gördüğünüz gibi her tarafına sıvadım arkadaşlar. İçini de sosumuzdan sürdük. Bu şekilde olacak. Şimdi bu şekilde patateslerimi koyacağım. Tavuğumuzun içini dolduracağım. Şimdi arkadaşlar tavuklarımı yerleştireceğim poşetlerin içine. Bir tutam un alıp poşetimi şu şekilde yapacağım. Bunun sebebi de etlerimiz pişince poşete yapışmaması için. Şimdi yerleştiriyorum. Şimdi artan patateslerimi de aynı şekilde poşete atacağım için yine poşetimi bu şekilde unlayıp dolduracağım arkadaşlar. Şimdi tavuklarımız fırına girmeye hazır arkadaşlar. Kürdanı da bıçak yardımıyla bu şekilde delmemiz gerekiyor. Şimdi üç yüz dakikaya yaklaşık bir saat pişirmek istiyorum. Son durumunu sizlerle paylaşacağım. Tavuklarımızda son durum bu arkadaşlar. Yapacakların ellerine sağlık, afiyetler olsun efendim. İyi akşamlar.